Hoş geldin. Yeni bir gün doğdu ve bugün senin için bir armağan. Bugünü sevgiyle, umutla ve güçle karşılamaya hazırsan derin bir nefes al. Bu olumlamaların enerjisini bedeninde hisset. Bugünün mucizelerle, sevinçle ve huzurla dolu geçmesine izin ver. Unutma, her şey senin içindeki niyetle başlar. Bugün harika bir gün olacak. Bunu tüm kalbimle hissediyorum. Bu sabah yepyeni bir başlangıç ve sınırsız olasılıkla dolu. Kendimi iyi hissetmeyi, mutlu olmayı ve ışıldamayı seçiyorum. Bugün karşılaştığım her şey bana bir armağan gibi geliyor. İçimdeki güçle, sevgiyle ve huzurla yol alıyorum. Gülümsemem tüm evrene pozitif enerji yayıyor. Bugün bana güzellikler, kolaylıklar ve küçük mucizeler getiriyor. Her şey olması gerektiği gibi ve ben her ana güvenle teslimim. Kendime ve hayata tamamen güveniyorum. Bugün tüm karşılaşmalarım sevgi dolu ve destekleyici olacak. Her adımımda bolluk, neşe ve huzur benimle birlikte. Işığımın dünyaya yayılmasına izin veriyorum. Bugün sadece iyi haberler alıyorum ve güzel şeyler yaşıyorum. Evren beni destekliyor, koruyor ve yüreklendiriyor. Ben bugünü en güzel haliyle yaşamayı hak ediyorum. Bugün harika bir gün olacak. Bunu tüm kalbimle hissediyorum. Bu sabah yepyeni bir başlangıç ve sınırsız olasılıkla dolu. Kendimi iyi hissetmeyi, mutlu olmayı ve ışıldamayı seçiyorum. Bugün karşılaştığım her şey bana bir armağan gibi geliyor. İçimdeki güçle, sevgiyle ve huzurla yol alıyorum. Gülümsemem tüm evrene pozitif enerji yayıyor. Bugün bana güzellikler, kolaylıklar ve küçük mucizeler getiriyor.
Her şey olması gerektiği gibi ve ben her ana güvenle teslimim. Kendime ve hayata tamamen güveniyorum. Bugün tüm karşılaşmalarım sevgi dolu ve destekleyici olacak. Her adımımda bolluk, neşe ve huzur benimle birlikte. Işığımın dünyaya yayılmasına izin veriyorum. Bugün sadece iyi haberler alıyorum ve güzel şeyler yaşıyorum. Evren beni destekliyor, koruyor ve yüreklendiriyor. Ben bugünü en güzel haliyle yaşamayı hak ediyorum. Bugün harika bir gün olacak. Bunu tüm kalbimle hissediyorum. Bu sabah yepyeni bir başlangıç ve sınırsız olasılıkla dolu. Kendimi iyi hissetmeyi, mutlu olmayı ve ışıldamayı seçiyorum. Bugün karşılaştığım her şey bana bir armağan gibi geliyor. İçimdeki güçle, sevgiyle ve huzurla yol alıyorum. Gülümsemem tüm evrene pozitif enerji yayıyor. Bugün bana güzellikler, kolaylıklar ve küçük mucizeler getiriyor. Her şey olması gerektiği gibi ve ben her ana güvenle teslimim. Kendime ve hayata tamamen güveniyorum. Bugün tüm karşılaşmalarım sevgi dolu ve destekleyici olacak. Her adımımda bolluk, neşe ve huzur benimle birlikte. Işığımın dünyaya yayılmasına izin veriyorum. Bugün sadece iyi haberler alıyorum ve güzel şeyler yaşıyorum. Evren beni destekliyor, koruyor ve yüreklendiriyor. Ben bugünü en güzel haliyle yaşamayı hak ediyorum. Bugün harika bir gün olacak. Bunu tüm kalbimle hissediyorum. Bu sabah yepyeni bir başlangıç ve sınırsız olasılıkla dolu.
Kendimi iyi hissetmeyi, mutlu olmayı ve ışıldamayı seçiyorum. Bugün karşılaştığım her şey bana bir armağan gibi geliyor. İçimdeki güçle, sevgiyle ve huzurla yol alıyorum. Gülümsemem tüm evrene pozitif enerji yayıyor. Bugün bana güzellikler, kolaylıklar ve küçük mucizeler getiriyor. Her şey olması gerektiği gibi ve ben her ana güvenle teslimim. Kendime ve hayata tamamen güveniyorum. Bugün tüm karşılaşmalarım sevgi dolu ve destekleyici olacak. Her adımımda bolluk, neşe ve huzur benimle birlikte. Işığımın dünyaya yayılmasına izin veriyorum. Bugün sadece iyi haberler alıyorum ve güzel şeyler yaşıyorum. Evren beni destekliyor, koruyor ve yüreklendiriyor. Ben bugünü en güzel haliyle yaşamayı hak ediyorum. Bugün harika bir gün olacak. Bunu tüm kalbimle hissediyorum. Bu sabah yepyeni bir başlangıç ve sınırsız olasılıkla dolu. Kendimi iyi hissetmeyi, mutlu olmayı ve ışıldamayı seçiyorum. Bugün karşılaştığım her şey bana bir armağan gibi geliyor. İçimdeki güçle, sevgiyle ve huzurla yol alıyorum. Gülümsemem tüm evrene pozitif enerji yayıyor. Bugün bana güzellikler, kolaylıklar ve küçük mucizeler getiriyor. Her şey olması gerektiği gibi ve ben her ana güvenle teslimim. Kendime ve hayata tamamen güveniyorum. Bugün tüm karşılaşmalarım sevgi dolu ve destekleyici olacak. Her adımımda bolluk, neşe ve huzur benimle birlikte. Işığımın dünyaya yayılmasına izin veriyorum. Bugün sadece iyi haberler alıyorum ve güzel şeyler yaşıyorum. Evren beni destekliyor, koruyor ve yüreklendiriyor. Ben bugünü en güzel haliyle yaşamayı hak ediyorum.